Çocuk.
Kurtar beni diyebilirsin misal.
<laughs> Help me.
Berhaya sen neredesin?
Abi ben o- <laughs> Sona kadar var ya yandık.
Ben buradan çıkamayacağım.
Evet. O, ee, neyi buldun?
Flux buldum. <laughs> Çıkış. <laughs> Flux buldum. Ayıdan Flux çıktı. Evet. Amacımıza ulaştık. Ama ben buradan çıkamayacağım.
Evet, ayı beni bir e, köpek gibi öldürdü. Ve çocuk da abi benimle nasıl dalga geçiyor görmen lazım. Şey diyorum böyle. Kardeş diyorum sen konuştun mu sesin gelmedi bana. Yok yok konuşmadım diyor.
<laughs> Abi ayı lootluyor.
Loot'la ben de etraftan taş maş topluyorum. Abi herkes o zaman buluşana kadar taş maş bir şeyler toparlasın.
Ben ölemiyorum. Respawn çekeyim mi direkt?
Restart çek aynen.
Nasıl öleceğim?
Suicide at.
Nasıl öl nasıl suicide? Olmuyor ki. Flash help.
Ben suda boğulsam mı acaba ya?
Abi
Ben nasıl öleceğim? Ayının yenisi geliyor dedi ama.
birbirimizi bulamaz mıyız? Ee, Berhaya ay ne tarafında kalıyor?
Aa, adam buldum ölürsem mi acaba? E, şu anda karşımda yani. Aa, sen neredesin abi onu sana göre geleyim.
Bak şimdi benim ay sağımda kalıyor tamam mı? Hani ay sa- bak sağımda ay var ve sahil var, solumda da ada var.
Sağında. Tamam.
Aa, bizim ilk çıktığımız yerde Berhay.
Oha çok uzak orası buraya be.
Çok uzak orası.
Abi öl.
Öl çok güzel peki.
Ben nasıl ben nasıl respawn çekeceğim?
<laughs> Ben de öleyim de bari aynı yerde şey yapalım.
Yazalım adama.
Nasıl ölüyoruz lan? Öyle değil mi? Nasıl ölüyoruz?
Kendimizi nasıl öldürebiliriz acaba?
Aldım içeride.
Nasıl ölüyorduk ki ya? Respawn tuşu vardı normalde başka. Ben direkt respawn'a basıyordum. Öyle bir şey var mıydı ya da?
Susuz.
He.
Zorbey'in su full. Yani Zorbey ölmez. Bir sene orada.
Açlık var.
Hmm.
Oho.
O zaman ölmeni bekleyeceğiz anladığım kadarıyla. Spawn'ı ne güzel yazdın öyle. Superman. Sperm arıyor. <clears throat> Ama ben bir şeyi çok merak ediyorum. Şu an oynadığımız server normalde sek... Aha kral mı uyandı?
<laughs> Kralı keselim.
Kral mı uyandı?
<laughs> Koş abi. Aynen.
Ah! <laughs>
Kral mı geldi?
Ne bileyim, Kral tepedeyse ses çıkardı.
Admin mi?
Yo. Kralın adı. Bak kralın adı ne acaba?
Şu anki kralın adı yazar ki.
Kralın adı Muhittin mi?
Muhittin. <laughs> Hadi.
Kral, kralın adı yazar bak. Nerede yazıyor kralın adı? Vergi yokmuş. Bak I'ya bas. King Muhittin yazıyor abi.
Abi öyle kral Muhittin diye kral mı olur?
Nerede lan?
Muhittin diye kral
<laughs> I'ya
Abi.
olsa ülkeyi terk ederim abi.
bas yazar. <laughs>
<laughs>
Abi Muhittin diye kral mı olur ya?
Ya bu oyunda her şeyi düşünmüşler bak. Ben ayıyı öldürdüm, çıkmak istiyorum. Nasıl çıkacağım? Saçmalama bak.
Abi çıkamayacaksın işte.
Rebellerin kralı yok ki.
Rebellerin... Nasıl rebellerin kralı yok?
Yok, rebel yok oyunda.
Anladım. Kardeş sana zahmet.
Rebellerin kralı oyuncu oluyor. Yani.
Ayıların orada mahsur kalan bizim salağı öldürür müsün?
<laughs> Ok, okla bir şey yap.
Aynen bana ok atsın. Hadi biri bana ok atsın.
<laughs> Allah sen ok at.
Ben suyun içinde su topluyorum arkadaşlar.
<laughs> Sahilde toplayabiliyor musun?
Ha, oku yok abi adamın. Anladım.
Hadi.
Oğlum cidden her şeyi yapmışlar.
Ha, server'a yeni başlamış. Anladım.
Hemen hemen şey abi şey. Bir sunucu açıyoruz falan. <laughs> Oyuncu toplama şeyi.
Aynen abi aç, açılabilir gerçi de.
Ya öyle yapıyorlar ya hani.
Abi
Bir sunucuya giriyor.
Aynen aynen.
Bir sunucu açtık buraya gelin falan. Yüzsüz bir şekilde.
hmm, çok mantıklı.
<laughs> YouTube'da da hep onu yapıyorlar abi. Yüzsüz bir şekilde. Yani yazıyorlar.
Biz kanal açtık kardeş, gel bizim kanala bak.
Aynen.
Bu şişkoyu sal gitsin.
<laughs> Yapıyorlar
<laughs> Falan.
<laughs>
abi yani.
Abi bak ben size bir anımı anlatacağım. Bir arkadaşla şeyde konuşuyoruz, Steam'de konuşuyoruz. Bana şey dedi, abi dedi moralim bozuk mu? Yok dedim, moralim bozuk değil, keyfim gayet yerinde. Emin misin abi, bak sana önemli bir şey söylemem lazım dedi. Eminim oğlum dedim, hani ben de gerçekten bir şey var zannediyorum. Hani gerçekten moral bozacak bir şey var falan zannediyorum böyle. Eminim dedim, sen söyle hani <clears throat> ne olduysa çaresine bakarız. Önemli bir şey dedi ya, ben gerçekten hani başımı ağrıtacak bir durum var zannediyorum böyle. Emin misin bak abi çok moralim bozulabilir dedi. Eminim dedim, söyle. Abi dedi bir yayında sana kamyon götlü diye bağış atacakmış. Bağışları kapat dedi bana ya.
Ee,
Bu.
<laughs> Bunu biliyorum biliyorum bunu. <laughs> Öncesinde de demiştim abi.
Evet.
Uyarıyor hani çocuk uyarıyor. Büyük ihtimal kendi atacak bağışı da yani.
Bak kural
Evet.
kural yazdı. Yok yani kamyon götlü dese ne olur abi, ben gülmekten altıma sıçtım zaten ve arkadaş bana şey dedi. Abi dedi senin abone sayının artmama sebebi kilondan <laughs> kaynaklı bence dedi. Millet şişko diye abone olmuyor falan dedi böyle.
ee. Ne alaka?
Ne alaka?
Ya o-
Şaşkınlıkla izledim ve dinledim yani, şaşkınlıkla. Büyük şaşkınlıkla.
Ben hala ölmeyi bekliyorum.
Ben boğuluyorum şu anda suda ve
<laughs> Ne aksiyon dolu bir rock server.
abi sıfır kişiyle girersen tabii aksiyon olmaz. Lan bu-
kırk bir tane falan bak kurallarda yazdı.
Ya onu zaten biliyordum ben de. Oranın taht olduğunu bilmiyordum ben.
ben de biliyordum.
<laughs> Oranın taht olduğunu bilmiyordum.
Ben tahtada anladım çekildi. <laughs> Biz isyancıyız.
Ben görmedim oranın ne olduğunu. Sonra birden bindi.
Biz biz isyancıyız kardeş.
Abi şimdi sen neredesin?
Peki dedi. Ne güzel ifade etti kendini ya. Kanka çiçekler, doğa, börtü, böcek.
Biri beni öldürebilir mi? <laughs>
Ben o yere gelmeye bakayım ya. Gideyim de şu hıyarı öldüreyim.
Mızrak yaparsın oğlum. Aa dur, kendime mızrak atmaya çalışayım. Mızrak yapabiliyoruz mu
Selamünaleyküm.
Bana yaklaşmayın derken.
crafting table? Aynen yapılabiliyor. Dur. Aa yapabiliyorum. Aynen. Kendime mızrak atacağım.
Ben krallıktan yanayım.
Karanlıktan yanayım ben. What? <laughs>
Sen meşgulsün.
E bu atılabilir mızrak değil ki. Aa ben yanlış mızraktan yaptım.
Pıst pıst. E,
Ben yanlış mızraktan yaptım. Samet abinin cesedi nerede? Aha orada.
isyan edelim mi yakışıklı? Kadın karakterim ya kanka, biraz kızdığımı kullanacağım böyle. İsyan etmiyor muyuz ayol falan diyeceğim. Oturmaya mı geldik diyeceğim. Kesinlikle o kralı ertesi gün tahttan indiririz abi. Ya zaten Muhittin diye kral mı olur ya?
Muhittin o, şeye mi girdi?
Hayır. Abi bir şey söyleyeceğim. Adamlar o kadar kurala murala kasmış da kendini. Serverda oynayan yok. Bir şeyi unutmuşlar. Oyuncu yok.
Onu doldurmak işte abi çok zor ya.
Vardır belki de.
Abi doldurmak çok zor. Öncesinde biz yani çok gördüm ben. Sıkıntı yani oyuncu bulmak oyuncu bulmak sıkıntı değil de kaliteli oyuncu bulmak sıkıntı.
Misal burada kaliteli oyuncu tanımına ben uymuyorum sanırsam.
Aynen.
Teşekkür ederim.
<laughs> Aynen dedi ya, Allah terbiyesi bak.
Sen o ayıların orada çürü emi.
Abi çıkamıyorsun ki.
<laughs>
Gel ayıların oraya atlayak, ayıları kesek dedi. Kesti ayıyı, göt gibi kaldı orada.
<laughs> Abi şu an öyle bir öldürmeye çalışıyorum ki kendim komedi. Tepeye mızrak atlıyorum, mızrağı da kafama getirmeye çalışıyorum. Ve bu imkansız.
Süper süper.
Mızrak kafama gelmesine rağmen ben ölmüyorum ki.
Bir umuttu işte hep, değil mi?
Ee,
İşte bunların hepsi niye oldu biliyor musun?
o ayı yüzünden oldu.
Evet. Ve o ayıyı server'a kıran, kuran kral yüzünden oldu. O yüzden Muhittin'e ölüm. Kralı indireceğiz abi aşağı.
Muhittin'i biz büyük ihtimal ağacın oradaki Muhittin'i öldürebilirsin.
Aha ben gidip öldürüyorum şu anda onu.
Kimi?
Böyle bir şey imkansız ya.
Seni gidip saldıracağım.
Abi Muhittin'i bulursanız beni de bulursunuz. Lütfen beni de kurtarın yani.
Abi ben uyuyanları öldüreceğim. <laughs>
<laughs> Abi onları öldürmek yasak.
Ya büyük ihtimal bir daha girmeyeceği için <laughs> Samet abinin buraya
Aynen.
Şu an tek seferlik eğlence abi. Şu an ben hani insanların oyun zevkini nasıl mahvedebilirim ona bakıyorum şu an.
sövecekler ama. <laughs> Ben sana onu diyeyim de.
Sorun değil.
Abi kimsenin olmadığı bir serverda insanların oyun zevkini bozamam herhalde. Adam ya sakinlik istiyorsa burada tarla kurmasın, gitsin Farmville oynasın ya.
Ha, burada tarla kurma olayı da var.
Ha işte burada kurmaya ne gerek var? Gitsin Farmville oynasın ya. Allah Allah. Adam açmış server <laughs> oyununu oynuyor, ben adama akıl veriyorum bak. Şu sıralar biraz huysuz gibiyim ya.
<laughs> Ee, benim mızrağım bitti.
Aha. Aha Zor Bey.
Heh.
İki tane köprü var şimdi. Sağdaki mi soldaki mi? Nereden gidersem seni bulabilirim.
Bilemem. Bilemem. Ama hatırlamaya çalış. O büyük ağacı bulursan beni de bulursun.
A, a,
Ha büyük ağaç. Aha büyük ağacı buldum.
abi bir dakika bekle o zaman geliyorum.
Ama hani e, mühim olan boyutu değil işte. Yani kime göre büyük, neye göre büyük. E, onu bilmek lazım.
Ya o içine girmiştik ya abi.
Ben de büyük bir şey buldum da içine giriliyor mu onun?
Abi ay,
Evet bak ben eski su topladığımız mekandayım galiba şu an.
ben de oradayım.
Tamam abi.
Aha Berhaya karşımdasın.
Beni öldürün lütfen. Beni öldürün.
Abi.
Karşımdasın.
Bu map'i ezbere biliyorum ben. Hemen bulurum sizi. Help me. Help me.
Oh.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Admin ya da kral oyuna girdiği anda benim hiç şansım yok. Direkt ban.
Ne güzel.
<laughs> Direkt ban yiyeceğim ben.
Kısa yoldan videonun bitiş kaynağı.
<laughs>
<laughs>
Da da la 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 la. La la la. Ama bak var ya <laughs> benim serverıma gelip biri trollese sinir olurum. Burada ben trollüyorum. Nasıl pis?
O nasıl bir ses abi? Mağara adam moduna geçti.
Ee...
Bir <clears throat> yap abi.
Abi sen şu an neredesin abi?
<clears throat> Berhaya gel gel, bana suç ortağı lazım.
Aa,
Gel uyuyanları keselim.
tamamdır.
Help me!
Vur.
Dur vurma vurma dur.
<laughs>
Dur. <laughs> Banlanma, banlanmayak lan, belki oynarız oğlum dur.
Hadi ya.
Abi bana yardıma gelin ya.
Ayıp olmuyor mu? Ayıp olmuyor mu? Öküz yazdı ya.
Şimdi sana nasıl yardıma geleceğiz biz?
Oradan yukarı çıkacaksınız. Bak tepeye ok atıyorum, beni görürsünüz.
Ee, biz seni nasıl öldüreceğiz peki süper zeka? Okumuz falan yok.
Mızrak atacaksınız.
Ha,
Lan mızrak yapamıyoruz ki.
Ben size mızrak atıyorum. <laughs> Siz onları yerden alın.
anladım. Ev soymak ve obje çalmak yasaktır. Aslında çok güzel düşünmüşler de işte tek sıkıntı oyuncu abi.
Ya o zaten roleplay'in şeyi o. Abi oyuncu toplanır ya. Bak ben sana şunu diyeyim.
Tabii canım. Hı.
Kesinlikle bu oyuna hayran olanlar vardır. Ki isteyecekler yani bak. Bir on on beş kaliteli kişi çıksa yeterli.
Bu kalitelelerden biri ben olmuyorum galiba.
Hani sana da öğretiriz abi oyunu, ne olacak?
<laughs>
Ya ben biliyorum oğlum roleplay'in inciğini cincini. Şimdi hani kimle roleplay yapacaksın kanka? En güzeli mızıkçılık yapacağım ki arkadaşların canı sıkılmasın yani, anlıyor musun?
Sen gelip bana bir yardım edersen.
Yo.
Bak.
Geldim.
Açlıktan öleceğim zaten. Ha geldin mi? Bak mızrak atıyorum.
<laughs> Oha. Atma lan bizi vuracaksın.
Dur ben de geliyorum.
Atma lan.
Dur dur atma dur.
Yoruldum la, biraz bekleyin.
O mızrakları topla, bana fırlat.
Aha atıyor, mızrak atıyor vallahi. Dur mızrakların birkaçı buraya düştü, dur. Gelip alıyorum. Abi nasıl o kadar mızrak yapabildin? Dur lan bizi vuracaksın yeter.
<laughs> O senin odunları aldım. Benim benim odunları boşa başka bir şey yaptım yanlışlıkla.
Oğlum Berhaya'yı öldüreceğim lan.
Rastgele atıyorum.
Bekle dur orada dur. Atış, atacağım sana dur. Dur be.
Atma lan daha fazla. La üstüme.
Lan dur be.
Vaa, hadi kapışalım. <laughs>
Ya, iyi tamam vurma abi vurma kalsın öyle boş ver.
Hayır hayır tamam tamam.
Aynen aynen kalsın orada, sürünsün. Sürünsün orada.
Tamam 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 özür dilerim.
Artiste bak.
Beni kurtarın.
Lan dur abi dur bir at
Abi
Sürünsün orada kanka.
at.
bilerek mızrak atıyorum.
Lan kafama atacaksın dur. Allah. Dur be. Ben şimdi.
Sürünsün orada la, elleme la.
<laughs>
Elleme Allah aşkına, sürünsün herif.
Yolla yolla.
Vallahi bu yapmıyorum.
Tamam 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 durdum durdum. Havaya atıyorum.
Sen bu vurdu zaten orası.
<laughs> Tam ya abi nereden vurmuşum öyle?
Mermi kalmadı abi sen de vur orada.
<laughs> Mermi kalmadı ne abi?
<laughs> Uzak kalmadı.
Zor Bey beni vurdun.
<laughs>
Beni vurdun. Ya bırak abi bu ölsün ya. Bırak bu ölsün.
Tamam abi tamam tamam.
Bırak sal, yok yok ölecek abi o.
Tamam bitti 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 mızrağım bitti mızrağım bitti.
Ölecek. Hayır.
Bak sopam var sadece, mızrağım bitti.
Sen... Oğlum sen beni nasıl bir del... Ana. Abi.
<laughs>
Berhay'a bir gelmem lazım.
Neredesin?
Artık sağ memem yok Berhay'a. Abi. Nasıl isabet ettirebildin hayvan herif?
Oo biz ne savaşlar gördük. <laughs>
Ya bak senin yüzünden öldürme abi, öldürme. Çile çeksin ya.
Tamam abi. Tamam abi öldür öldürün abi tamam.
Hayır çile çeksin, öldürme Berhay'ı.
Tamam abi tamam.
Tamam tamam. <laughs>
Ya öf. Ay, ayı da çıkmıyor.
Ya dur öyle. Ay.
Bekle orada. Kör mü? Beni beni onu bak
Vur.
He.
onu benim e, beni şeyden vur encümenlerimden vurmadan önce düşünecektin.
Çat.
İhanete uğradık ya hayvan herif. Üstüme iyilik sağlık ayol. Ee,
Hadi. Help me.
Kaç canın var abi?
Aa, ölüyorum işte az kaldı.
Saattir o.
öldürmeyeceğim.
Abi hadi ok yağmuruna tutun beni ya.
Öldürmeyeceğim. İnat değil mi?
Al Berhay'a sana bir sürü mızrak.
Atma dur.
Lan şuraya atıyorum.
Sakin ol.
Bak dibine attım hepsini.
Benim attıklarıma niye hiçbir isabet etmiyor?
Be öyle attı.
Duramıyorsun çünkü.
Kanka oyunun isabet sistemi bozuk. Sen benim attığım mızrağa kafa atmayı dene.
<laughs> Koşacak mızrağı. Ha, öldü. Yo hala ölmedi. Dur, kaç canın var senin?
Abi öyle bir yere atıyorsun ki tutmuyorsun ki.
Abi.
Tamam dur abi ben, ben tuttum hepsini sen dur.
Sıkı...
Bring on the hard stuff.
Bu neydi be?
Ne oluyor lan?
Biri konuştu.
Benim kadın bir şey dedi abi.
Ayaklar pert. Ölüyorum. Ölmeden sonra önce son sözümü söylemem lazım. Hayır!
Ver. <laughs>
E öl artık be.
Bak oraya atıyorum Berhay'a.
Tamam tamam görüyorum.
Operasyona bak abi.
<laughs> Abi adam öldürmeye çalışıyoruz ya.
Adam ölümsüz çıktı değil mi?
Abi dur dur dur. Samet abi bana baksana. <laughs>
Oğlum gördüm gördüm senin tipi.
Ama bu kadar oku gerçek şeyde gerçekte yesen bir tanesini yesen zaten ölürsün de.
Ok nasıl yapılıyor?
Kafaya.
Bana onu bir söyle de.
Abi I'ya bas, en alt mızrak. Bak sopa değil mızrak, dikkat et.
Tam hangisi? En altta.
Ölüyorum, kırmızı oldum.
Er. Er.
Wood Javelin mi kanka? Yok, Wood Spear.
Aynen.
Aa. Ben niye Wood Spear yapamıyorum artık?
Odunun yok. Dur.
Kaç odun istiyordu ki? yüz on, on beş odun istiyor. yüz on odun mu istiyor?
Hayır hayır. Abi bak I'ya bas. Yanlış şeyden yapıyorsun. Wood, Wood Javelin yapacaksın.
Bastım. Öyle desene be ya.
Spear şey sopa vuruyorsun böyle. Hadi lan ölüyorum, çok az.
Ha.
Çok az kaldı.
Saattir ok yağmuruna tuttum yeter be.
Bana atma. Bak geçen beni zaten sol yanımdan vurdun. Zor be, hiç yardımcı olmuyorsun. Bir ana.
<laughs> Hala vuramadı.
Hiç isabet etmiyor ya.
<laughs>
Abi kafa atsana şu mızrağa, hiç yardımcı olmuyorsun bak.
Bak buradan bir vursam Berga, Beraya'nın kafası.
Let's do this.
Arada benim F'ye basmayı kesmem lazım.
Onun da ya <laughs> Allah Allah geber.
Öldü.
Yeter.
Nihayet öldü ya.
Aa, öldüm.
Adamı özgürlüğüne kavuşturduk lan adamı.
Ölmek çok yorucuymuş. Ee, ben e, of.
Zor Bey.
Abi gelsene şuraya bir.
Bu ne
Efendim.
Evet abi.
abi?
Bu ne lan? <laughs>
Ne oldu, ayı mı geldi?
Hayır.
Eski kral mı bu ne?
Galiba. Oha çok efsane duruyor yani.
Kanka çekil, ben ona bir mızrakla dalayım bir.
<laughs>
Sizi kurtarmaya geldik kralım.
Taş taşmış kralı. <laughs>
Biz sadık... Oho, sadık hizmetkara bak. Yerden yere sekiyor. Git Allah aşkına ya. Şu mızrağın ucunu şey yapacağım artık. Ay ay. Ay. Berha'ya yemek toplamamız lazım.
Ben geliyorum.
Ve artık biraz inşaat yapalım ya.
Olur. Ha, burada şey sıkıntısı var.
Hı.
Nereye inşaat yapabileceğimizi bilmiyoruz. Yani izin var mı? Ama ban yeme olayı olacak zaten.
Abi ban yeme olayımız var. Bence bu oyun şey yapalım. Saçmalayalım yani. İyice de.
İyi, ben tahtayı ele geçiriyorum. Nasıl olsa banlanacağım.
<laughs>
Tamam.
Umurumda bile değil. Nasıl olsa ban yiyeceğim. <laughs>
<laughs> Abi. Muhittin'in gazabı.
Muhittin, Muhittin Bey gelince bir v bir vs atarız yani.
<laughs>
Beni alabilecek kapasitedeyse tamam yani. Vereyim tahtı.
Abi bir gelecek.
Ya abi
Zırhlı
Dur dur.
ben...
mırlı.
Tahtın, tahtın etrafını odunla kaplayak mı duvarla?
<laughs> Bir gelecek abi adam server'a. Ya Muhittin Beyciğim tozlanmış dedim bir oturayım. Abi bir baktım bir rahat geldi.
<laughs>
Hep beni bunlar zorladı. Otur dedi yoksa keseriz dediler seni.
Oturdun mu şu an?
Hayır.
Hazır mıyız bu gece ban yemeye?
Hayır.
Hadi bebeğim biraz ban yiyelim.
<laughs> Oturdu.
Aa, kral olup geliyorum.
Eyvallah.
O,
Tam böyle dolacakken kalk abi şeyden de bu adamların oyunu bozmayak ya.
o kral buraya gelecek.
<laughs> Abi eğiliyorum.
<laughs>
Bak önünde eğiliyorum.
Bak bak ilk adamım geldi bile.
Ben de gelmeye çalışıyorum.
<laughs> Ay. Abi şu an var ya oyunda olan tek adam Shadow. Adam da diyor ne yapıyor bu gerizekalılar? Admin gelse de kurtarsa bizi falan.
<laughs>
Savaşmadan kral olunmaz. Gelsin savunsun tahtını. <laughs>
Abi manyaksın ya.
Ben yiğit bir savaşçıyım.
Abi bak.
Herkesle V S atarım. <laughs>
Sonra festilini
Emrime amade. Bir saniye. Emrime amade. Adamlarım da var. O sahte kral buraya gelecek.
buldum herhalde sizi. Aynen buldum sizi.
Gel sen de diz çök yeni kralının önünde gel. Herkesten de bir köpek gibi vergi alayım mı?
Aa, alabiliyorsun aslında. Vergi olayını ayarlıyorsun ya.
<laughs> Oğlum dürtmeyeyim.
Yüzde yüz vergi. <laughs>
Şeytan dürtüyor, şeytan dürtüyor şu an.
<laughs>
Ay ay. Zor Bey dolmak üzere ne yapayım? Kalayım mı tahta alayım mı?
Al abi al.
Bilmiyorum, istiyorsun.
Al hadi al bak ne olacak. <laughs>
<laughs>
Kral olacağım. Abi yalnız server sahibi benim videoyu gördüğünde muhtemelen çıldıracak böyle herifin fitilleri atacak.
Koyun öldüreyim mi? Sövecekler. <laughs> Bence o kalk abi ya, bozma adamların oyunu.
Ya ne olacak?
Ya gelir oturur geri iki dakika ya. Çok mu zor bir şey <laughs> Allah Allah.
Bir şey kaybetmiyorsun ki sonra.
Yani.
<laughs> Yok kay.
Muhittin artık yok. Artık kral benim. <laughs> Muhittin artık yok. Muhittin G G.
<laughs>
Hadi ben de vergi almıyorum.
Aa, aa, abi vergileri ayarla, vergileri ayarla.
Hadi ben de vergi almıyorum. Yine iyisiniz.
<laughs> Al al yüzde, yüzde yüz yap abi vergi.
Keratalar sizi. Oğlum o zaman oyunu harbiden bozarım. Ayıp olur adamlara ya.
Başkası oturduğunda direkt normale dönüyor.
Ha işte o sürede oynayan insanlardan vergi almıyor.
Aa, tahtın içi, ağacın içini açabiliyoruz. Dur ben açabilirim sen.
Oğlum işte kral olduk. Yürü Berhay'a, tüm loot'u buna salamayız.
Ay yürü yürü go go.
Koş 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 koş.
Koşalım abi yürü.
Adam kral oldu, ne yapalım artık?
Adam kral Allah.
Gel diz çök. Onu da mı ben söyleyeyim?
<laughs>
<laughs>
Abi yalnız krala bakar mısın? Elinde bir mızrak, Amazon karısı gibi böyle. Sana karşı mı?
Abi suyun içinde meşaleyle yüzüyor.
Kral. Kralım benim. Daha daha kim olacak? Kral öldürmeden kral olursun ancak. Gelsin V S atak.
<laughs> Abi şu an
Biz Knight'çıyız kardeş. <laughs> Gelsin V S atak yani.
benim gibi kralım yok yazıyor.
Senin gibi kralım yok. Ben bağımsızım. Aa, rebel.
Öldürelim.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Yazsana sen, sen benim toşbinlerimi yedin.
Önce bir... <laughs> Aynen aynen.
<laughs> Abi.
Sen benim toşbillerimi. Benim gibi kralı buldu da bunu yola.
Beni görüyorsunuz mu? Ben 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 araklıyorum.
Görüyorum görüyorum. Kanka arakla zırhları falan çekek.
Kitliymiş. Kitli.
Diz çök direkt buna.
Kitli. Kitli kitli. <laughs> Kitli.
Hayır yine mi?
E, oraya kadar boşa mı gel?
Samet abinin açması lazım. I'ya bas abi. Oradan ayarlamaya çalış bakayım.
Aa doğru.
Kanka harbiden yapalım mı bunu?
He?
Yapalım abi ya, ne olacak?
<laughs> Nasıl yapıyoruz? Dur bastım ya.
I'ya bas. Sağ menüden belki ayarlayabiliyorsun. Hiç kral olmadım.
Ben de kral olmadım. Kanka o zaman ben vergiyi bir yüzde yüz yapayım.
Yapabiliyor musun?
Yaptım. <laughs> Yok yüzde yirmi oldu.
Oradan ayarlanıyor değil mi? Tamam. Gel burada sandıkları aç abi.
Adamı da öldürelim bari ya.
Oha.
Yok ya öldürme. <laughs> Oha dedi.
Kralım ben. Kralım ben.
<laughs> Ne oluyor iş?
İstediğimi yaparım oğlum. <laughs>
<laughs> Samet abi.
Neyse ben varmam zaten diyor.
<laughs>
Enayi buna biri...
Oha ne oluyor lan? Şimşek çakıyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Aynen ha.
Admin oyuna bir girsin bizi bir kalaşlayacak. Bir kayışlayacak.
<laughs> Yok.
Açılın. Açılın krala yol verin. <laughs>
Samet abi aç sandıkları.
Abi açılmıyor ki.
Niye açılmıyor? Kilidi açabiliyor musun I'dan?
Bakayım. Açıldı. Açılmadı.
Vallahi mı?
Yok açılmadı.
Aa.
Ne var ne var içinde? İşte, bak hepsine tek tek.
Boş boş. İçi boş abi. Abi ne kadar ölücüyüz ya yemin ediyorum. Aha bak var ya admin bir gelsin yemin ediyorum çok kötü toşpilimizi avuçlayacak.
<laughs>
<laughs>
Ya sorun değil yani kral yoktu ben yerine devren şey yaptım. Vergi yok olur mu ya?
Beraya biz burada saklanırız.
Aynen kalsın abi.
Yok lan ben oraya değil, şuraya saklanacağım.
Abi e, bir şey söyleyebilir miyim? elli iki tane odun varmış sadece. Bu kral da bayağı bir züğürtmüş.
Yok o.
<laughs> Hadi.
Oha Berraya beni görebiliyor musun burada hiç?
Kralın hazi, e, hazinesi.
Geliyorum.
Oha yıldırım çakıyor lan dışarıda. Yürü Berraya yürü yürü yıldırımlara bak abi gel.
Admin dedim ya.
Bak şurada yıldırım çakıyor. Uf.
Abi böyle hazine mi olur? elli iki altın, elli iki şeylik.
Bak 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 Berraya havaya bak.
Görüyorum görüyorum, rahat ol.
Ben de bakıyorum şu an.
Bak şimdi, şimdi yıldırım çakacak.
Of.
Uhu.
Dur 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 bir şey diyeceğim. Tanrılar beni bereketiyle onurlandırıyor.
<laughs>
Bak. Yağmur yağdı. Gel katıl bana. Sen de ban ye. <laughs> Sadece ben ban yemeyeyim. Abi suç ortaklarım da banlanacak değil mi?
Hayır. <laughs>
Evet. Arkadaş galiba e, R P'ye gelemedi. Anladım.
Abi şurada rap Allah.
Anladım. R P sana göre e, biraz fazla geldi.
Allah Allah.
Yazma öyle abi yazma.
Peki. Abi ne yazmayın burada hani oyunda eğlencesine bir şey diyorum. Hı? Herif bu.
Yok orada roleplay yapıyor zaten.
İ- İnşallah yaptı.
Öyle roleplay çeviriyor.
Kanka bana niye vurdu?
Ağaca vuruyorum ben ya.
Umarım yaptığı R P'dir yani. Yoksa çok saçma.
<laughs>
Ya böyle oyun içinde yazmayın abi.
Oğlum nasıl olsa ban yemeyeceğiz mi?
Abi.
Ya iyice.
<laughs>
Allah Allah. Oyun içinde yazma diyor. Ban yiyeceğim lan nasıl olsa.
<laughs>
Ya krallığı aldırdılar bana. Bak aldırdılar diyorum.
Ya öyle bir şey. Aa.
<laughs> Krallığı aldırdılar bana. O kadar. Ben Muhittin abiden özür dilemeye gidiyorum abi. Taht, tahtın gerçek sahibi o.
Muhittin uyuyor abi. Muhittin uyuyor abi burada.
Geri vitesi gördün mü geri vitesi?
Dur dur ben Muhittin'e surprise yapacağım. E
Hmm.
E yapamıyoruz. Crafting table yok mu?
<laughs>
Ha, kafese falan bağlı. İyice bokunu çıkaralım diyorsun yani.
<laughs>
Tamam, yapalım.
Varım. Abi oyun arkadaşlarıma bakar mısın ya?
Crafting table'ı nasıl yapıyorduk?
Aa, yapabiliyorsun. Dungeon.
Ama nereden yapıyordum crafting?
Abi oyun arkadaşlarıma bakar mısın ya?
Dungeon abi direkt. Dun Dungeon yapabiliyor, dört yüz elli odun istiyor. Toplayın abi dört yüz elli odunu.
Station. Station. Aynen dört yüz elli odun istiyor hadi.
Aynen yapalım. <laughs> Toplayın.